Buradasın, buraya konuşuyorum. Çok enteresan oluyor. Gizem'i e, anlatan her hayvanı <laughs> severim. Ama herkes bana bakınca ben düşünemem ki. <laughs> Allah aşkına yalan söylemesin. Anneme dedim ki ben de dedim müzikal yapacağım. Hadi ki <laughs> İşte üç tane dedim saydım. Dram, komedi, aksiyon hepsi bir arada.
Lisede en sevdiğiniz üç ders.
Hmm. Ben lisede gerçekten sayısalcı hiç değildim. Sözelciydim ama fen olsun, fen ama. <laughs> Biyoloji olsun. Bunları da sayısal girdiği için. Aslında birçok dersi sevmezdim. Hiçbir dersi sevmezdim. <laughs> Çok zorlanırdım bütün derslerde.
Yakın arkadaş olacağınız kişide aradığınız üç özellik.
Hmm. Vallahi gerçekten bunu stabil cevap diye söylemiyorum. Allah aşkına yalan söylemesin. Gerçekten yalan söylemesin. Gerisi hallolur. Arkamdan konuşmasın mümkünse. Arkamdan lütfen konuşma. Yüzüme söyle. Ben alıngan bir insan değilim. Hiç alınmıyorum. Olur öyle <laughs> şeyler deyip geçiyorum.
Sevdiğiniz üç kahve çeşidi.
İlki tabii ki filtre kahve. Bir tane bana filtre kahve verin. Sabah sete isterse beşte koyun. Akşama kadar emrinize amade olurum. İkincisi dağ çilekli Türk kahvesi ve üçüncüsü de dibek kahvesi. Menengiç deme, denemedim hiç. Onu deneyeceğim.
Birlikte oynamak istediğiniz üç aktör.
Türklerden Halit Ergenç. Zaten bunu her yerde ve hep söylüyorum. Oynayana kadar söyleyeceğim. Diğeri Penelope Cruz, Nicole Kidman.
Issız bir adaya düşseniz yanınıza almayacağınız üç şey.
Yanıma almayacağım üç şey. İnsan olarak hiç kimseyi almam yanıma. Tek başıma olayım. Onları da o felakete sürüklemeyeyim hayatımda. Çünkü benimle ıssız adada kalmak çok zor olabilir. Elektronik gereken aletleri almam. Gerek yok. Hiçbir şey almam yanıma. Beni öylece atın.
Saat kaç olursa olsun hayır diyemeyeceğiniz üç abur cubur.
Profiterol biri. İkincisi trileçe vardı. Ama o kadar çok yedim ki artık ondan da sıkıldım. Profiterol ya sadece bir tane.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi izlemek için üç neden.
Çok eğlenceli bir kere. Tek bir kategoriye sığdıramıyoruz. İşte dram var. Komedi var. Aksiyon var. İşte üç tanesini saydım. Dram, komedi, aksiyon hepsi bir arada.
En sevdiğiniz üç hayvan.
Üç hayvan. Kediyi severim, köpeği severim. Bir de sincabı severim. Kaçıyorlar ama güzel. Hepsi, hepsi kaçıyor ama hepsi güzel hayvanlar.
En sevdiğiniz üç renk.
Beyaz, turuncu ve yeşil diyeyim bari. Siyah. Pardon, yeşil eledik. Siyah. Her şeye yakışır. Zayıf gösterir.
Daha önce gitmediğiniz, gitmek istediğiniz üç ülke.
Hindistan'a gitmek istiyorum. Gerçekten Hindistan'ı görmek istiyorum. Oranın kültürünü. İngiltere'ye gitmek istiyorum. Fransa'ya gitmek. Ben hiçbir yere gitmemişim ya. Her yere gitmek <laughs> istiyorum.
En sevdiğiniz üç film.
Üç film. Ay ismini unuttum. Çok güzel bir film vardı. Ha, Özgürlük Yolu. O nasıl bir film ya? Harika. Gerçekten harika bir film. İzleyin. Diğeri The Hours. Saatler çok güzel. O da çok güzel bir film. Aa, hatırladım. Burlesque. Christina Aguilera'nın oynadığı. İnanılmaz güzel bir film. Hatta ben küçükken onu izledim. Anneme dedim ki ben de dedim müzikal yapacağım. Hadi ki <laughs> Sonra ne yaptım? Yaptım. Teşekkürler anneciğim, buradan seni öpüyorum.
Sorularımıza cevap verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.